Arkadaşlar merhabalar. Ihlamurda aşılamanın önemini, aşılama yoluyla elde edilmiş bir fidanla aşılanmadan elde edilmiş, büyütülmüş bir ağaçta çiçeklenme açısındaki farkları ortaya koymak için bir video hazırlamak istedim. Şu anda videoda gördüğünüz ağacımız yeterli gövde kalınlığına ulaşmış. Üst aksam hacmine baktığınızda artık çiçek vermesi gereken, çiçeklenmesi beklenen bir ağaç. Fakat aşısız olduğu için henüz daha çiçeklenmemiş. Onun hemen yanı başında geçen yıl dilcikli aşıyla üretilmiş ve buraya dikilmiş minik bir fidanımız var. O ilk yılında hem vejetatif gelişimini sürdürürken hem de çiçeklerini vermiş. Şimdi bahçenin geneline böyle devam ettiğimizde gene aşılı olmayan bir ağacımız var burada. O da henüz çiçeklenmemiş. Bunlar ise aşılı fidanlardan üretilmiş ağaçlar. Tabii nitelikli bireyler olduğu için kalibre olarak ıhlamurları son derece büyük. Şimdi burada daha belirgin bir örnek var. O da henüz çok daha genç olmasına rağmen hem vejetatif gelişimini sürdürüyor hem de çiçeklenmesine başlamış. Daha önce paylaştığımız bir ağaç var burada. Dördüncü anaç yaşında, ikinci aşı yaşını tamamlamış. Güzel de taçlanmış ve tomurcukları patlamaya başlayan bir ağacımız var. Bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Herkese kolaylıklar diliyorum.